Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle yine ne yapalım diye düşündüm. Ev yapımı bir pizza yapalım. Hep birlikte dedim. Bu şekilde malzemelerimi hazırladım. Bugün ev yapımı pizza yapacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle malzemelerimizi bir gösterelim. Yakından da. Burada rendelenmiş kaşar peynirim var, mısırım var, domatesim var. Bir paket ya iki paket ama bir tanesini kullanacağım. Mayam var, yumurtam, bir bardak sütüm, doğranmış biberim, salamım, kaşarım. Bu şekilde şimdi öncelikle hamurumuza bir paket mayamızı atarak şöyle yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar tuzunu şu şekilde koyacağım. Şu şekilde tuzunu atıyorum. İsterseniz siz içine başka yumurtadan başka şeyle koyabilirsiniz de koymayabilirsiniz de. Şöyle yapalım da. Neyse şöyle yapalım. Bir tatlı kaşığı şekerimizi bırakalım. Daha sonra sütümüzü, bir tane yumurtamızı bırakıyoruz. Bunu da bir köşeye alalım. Şu şekilde ılık suyumuzla birlikte yavaş yavaş hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar mayayı bu şekilde önce eritiyoruz. Şöyle yapalım. Bugün cam kabımda şey vardı. Hani küçük gelir diye biraz fazlaca yoğurdum. Bu leğende yoğuruyorum. 1 litre de suyum var içerisi için. Bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Güzel bir kıvam alana kadar. Evet arkadaşlar, güzelce hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Şimdi biz hamurumuzu üzerini güzel bir streçle kapatacağız. Dinlenmeye bırakacağız. Daha sonra da hamurlarımızı küçük bezeler halinde tepsimizi açarak içerisine malzemelerini koyacağız. Şimdi dinlenmeye diyelim arkadaşlar. Streçle kapatıp dinlenmeye bırakın. Evet sevgili takipçiler, gördüğünüz gibi hamurum kabarmış, üzerine açtım. Şu anda tezgahımın üzerine döküyorum. Pizza hamurumun. Şöyle leğenimi bir köşeye alıyorum. Bir temizleyelim arkadaşlar, dibinde kaldı. Şöyle yapalım. Şimdi bezeler haline ayıralım bunları. Şöyle tezgahımı iyice güzelce unluyorum. Şu şekilde her tepsi için birer tane beze yapalım. Balkondan içeriye aldım. Çünkü masanın üstünde açamıyorum. Tezgahta daha kolay açabiliyorum.
Şimdi malzemelerimi de buraya getireceğim. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde açacağım. Şimdi yorgun bir donuk sesle konuştum. Bir anda diyeceksiniz ne oldu acaba, moralimi bozuk ama değil. Yok, çok mutluyum. Elhamdülillah her günkü gibi. Ben bundan şimdi 2 tane yapacağım. Biraz hamuru fazla yoğurdum. Geri kalanını da bazlama yapacağım. Şöyle yapalım. Şöyle 3 tane pizzamızın hamurunu leğene alalım. Hemen 3 tanesini şöyle açmaya başlayalım. Hemen bir tanesini açalım arkadaşlar şu şekilde. Şunu birazcık daha kameramızı şöyle alalım. Daha net görünmesi için. Merdane yardımıyla açıyoruz. Ne kadar da yumuşak mayalamama rağmen görüyorsunuz zor açılıyor. Biraz unum çok kaliteli bir un. O yüzden şu köşede biraz bir tanesini bekletelim. Bu arada fırınımızı da açalım, ısınsın. Çok güzel bir hamur olmuş sevgili takipçilerim. Yani evde pizza. Bakın 3 tane o malzemeden 3 tane pizza çıkaracağım. Hem de kocaman. Şöyle biraz daha un serpelim. Şimdi bu şekilde hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Biraz dinlensin. Evet arkadaşlar, bu arada tepsimizi de hemen yağlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Güzelce tereyağıyla tepsimizin altını bir güzel yağlayalım. Tepsimizi şöyle ocağımızın üstüne bir köşeye aldım. Dinlenmiş olan pizza hamurumuzu incecik bir şekilde açmaya başlıyorum. Ne kadar ince açarsak o kadar pizzamız güzel oluyor. Gerçekten.
Evet sevgili takipçilerim, gerçekten bu tarifi deneyin. Mükemmel bir tarif. Tam ölçülü. Yani görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde açtım pizzalarımı. Şöyle tepsime güzel bir şekilde yayvan ediyorum. Daha sonra da burada sosum var. Dibine koyduğum. Bu sosumu da fırça yardımıyla şöyle bir güzel salça ve biberden oluşan, siz kekik falan da arzuya göre bırakabilirsiniz. Ben çok koymuyorum. Şimdi hazırladığım pizzamın salça ve sıvı yağdan oluşan sosumu bir güzel açtım. Bezeme yedirdim. Daha sonra içerisine şöyle arkadaşlar alt kısmına birazcık kaşar serpiştiriyorum. Üzerine de atacağım için yeter. Biraz domates serpiştiriyorum. Ya siz arzuya göre istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Biraz biber, çok az atıyorum. Biraz kırmızı kapya biber atıyorum. Kapya biber. Daha sonra burada doğradığım sosis ve salamlarım var. Bolca onlardan bırakıyorum. Ya siz nasıl seviyorsanız daha bol malzemeli atabilirsiniz. Daha sonra üzerine ben şu şekilde bolca mısırımı da atıyorum. Şöyle yaparak şimdi biraz daha bu yağımdan şöyle serpiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, birinci tepsi pizzam bitti. Bu şekilde. Bunu 180 derecelik fırına şu anda veriyorum. Şimdi o pişerken de ben ikinci tepsimi şöyle yapalım. İkinci tepsimi de bir güzel yağlıyorum. Her yerine eşit bir şekilde. Şimdi bu tepsimi kenara alıyorum. Ve diğer hamurumu da açmaya başlıyorum. Şöyle biraz un serpiştirelim. Sevgili takipçilerim, dinlendikçe hamur daha güzel açılıyor. Şu anda dinlenmiş bir şekilde. Şunları da şöyle köşeye alalım. Evet sevgili takipçiler, bu şekilde tepsinin ebatına göre şimdi elimle, dediğim gibi unum çok özlü bir un. İnan ki açtıkça tekrardan geri kapatılıyor. Bakın ne kadar büyük açıyorum. Şöyle kenarlarını yine bastırıyorum. İkinci tepsi pizzamı da şöyle yuvarlak bir tepsim var. Onun dibine bir güzel yapıştırıyorum. Arkadaşlar ben biraz önce şeyi unuttum. Delersek daha güzel oluyor. Böyle çatalla böyle bir tırtış yapıyordum. Temiz çatal alayım. Deminki tepsimde unuttum ama sizler yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız çok daha güzel oluyor. Şişmiyor, ortası hava alıyor ama ben onu unuttum. Bu tepsimde sizlere göstermek istedim. Evet, ikinci tepsimi de bu şekilde. Şöyle yine sürelim bolca sosundan, yağsından ve şöyle bir güzel yağlayalım. Gerçekten dışarıdakini aratmayacak bir lezzet. Çok güzel. Benim de sıkça yaptığım bir lezzet.
Yiyenler çok beğeniyor. Umarım sizler de bu tarifi dener, beğenirsiniz. Ya arkadaşlar ben sadece çok ölçü, unu falan çok ölçülü veremiyorum. Kusura bakmayın. Daha öncelerde de söylemiştim. Çünkü unun kıvamı gerçekten çok farklı. Bakın kaşar bile şu anda erimiş. Biraz önce rendeleme rağmen. Hani bazı tutmayan diyorsunuz ya, ölçüler işte tutmuyor arkadaşlar, şöyle tarifler falan deniliyor. Diğer arkadaş YouTuber arkadaşlarımın şeylerinde de bunu görüyorum. Ama gerçekten tutmamasının sebebi şey arkadaşlar, un, malzeme. Şimdi domatesini de bu şekilde serpiştiriyorum. Daha sonra biberimi, şöyle biberimi de atalım. Ben çok bırakmıyorum. Biberi, domatesi çok sevmiyorlar. Daha sonra burada sucuğumu ve sosis karışımımı, dediğim gibi siz arzuya göre atacaksınız. Ben de kendi şeyime göre yapıyorum. Yiyebilecekleri şekle göre. Arkadaşlar daha sonra kapri biberim var. Onu da atıyorum. Bol malzemeli, gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi mısırımı atıyorum. Zeytin de atmam gerekiyordu ama niye atmadım diye sorarsanız, evdeki zeytini ayıklamayı istemedim. Dışarıdan da ayıklanmış zeytin markette bulamadım. Şöyle biraz daha sucuk atalım. Şimdi arkadaşlar yine yağsından gezdirelim. Şöyle kenarlarına çok daha güzel oluyor. Siz isterseniz bu sosun içine bolca kekik de atabilirsiniz. Tabanla sürdüğünüz. Sonra ellerimle şöyle bir güzel bastırıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci tepsi pizzam da bu şekilde hazır ve kocaman büyük boy pizza diyorum. Şimdi üçüncü pizzama geçeceğim. Ama geçmeden önce de bunu fırına vereceğim. Arkadaşlar iki tepsi yapmış oldum. Diğerlerini yapmaya devam edeceğim. Şöyle merdanemizi alalım. Şöyle yakından da görelim. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı, pişti. Şöyle de göstereyim. Bakın pizzalarım. Şimdi fırından çıkarıyorum, sofraya.
Takipçiler,
Fırından pizzamız çıktı şu anda gördüğünüz gibi enfes bir şekilde yanında salatamla tatlımla birlikte misafirlerimi ağırlayacağım. Sevgili dostlarım, kesmek istemiyorum çünkü misafirlerim geldiğinde tabağı kesmek istiyorum. Birinci tepsi pizzam böyle. Kaşıklarla şöyle bırakayım. Şöyle yakından da göstereyim. Çok sıcak şu anda, sıcak sıcak diyerek bugünlük de böyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz diyerek Allah'a ısmarladık diyorum.